Merhaba arkadaşlar. Bugün size Facebook'ta video indirme yöntemini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Facebook'ta indirmek istediğiniz videonun üzerine sağ tıklayın ve URL göster diyerek video linkini kopyalayınız. Evet, kopyalıyoruz. Tarayıcınıza yeni sekme açarak kopyaladığınız linki oraya yapıştırınız. Yeni sekme açtık. Sağ tıkladık, yapıştır dedik. Üçüncü olarak www yazan yeri, yani HTTPS ve devamındaki www yazan yeri silip yerine en basic yazınız. Ama dikkat edin, noktayı silmeyin. Facebook yazısının yanındaki noktayı silmeyiniz. Bakın, Facebook yazısının yanındaki noktayı silmeden geri kalan yeri siliyorum. En basic yazıyorum. Enter'a basıyorum. Video açıldı. Dördüncü olarak videoyu oynatınız. Videoyu tıkladığımız zaman yeni bir sayfa açılacak. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir sayfa açıldı. Video oynamaya başladı. Sağ tıklayıp video olarak kaydete tıklayabilirsiniz. Sağ tıkladık. Video olarak kaydete bastık. Evet. Şimdi kaydet dediğimiz zaman video indirmeye başlayacak. Şu an videomuz indiriliyor. İndi videomuz. Videoların devamı ve teşekkür etmek için abone olmayı unutmayın.